İlk modellememiz olarak duşakabini modelleyelim. E, duşakabini ben pek fazla uğraşmayacağım. Basit bir box'tan duşakabini modelleyeceğim. Siz isterseniz e, diğer şekilde modellemeler yapabilirsiniz. Şu şekilde. Bundan başkası diğer cisimlerini kaybediyorum. Hide Selection komutuyla. Assemble Poly komutundan üstteki <clears throat> poligonu seçip insert yapıyorum arkadaşlar. Extrude komutu ile de bunu aşağıya doğru biraz indireceğim. Evet. Pardon. Extrude komutuyla bunu aşağı indirdikten sonra bırakıyorum. Ee, tabii bunun biraz köşeli olması iyi olacaktı. Biz bunu biraz köşelendirelim. Bütün vertexlerimizi seçiyoruz. Chamfer diyoruz. Yalnız biraz fazla şey oluyor. Şu şekilde. Ve buna <clears throat> Mesh Smooth uygulayalım. Şuradaki edge'im seçilmemiş. Onu da seçeyim. Ve buna bir tane Mesh Smooth komutu uygulayacağım. Pardon. İlk başa kadar geliyorum geri. C T R L Z tuşuna basarak bütün poligonlarımı seç, e, edge'lerimi seçiyorum pardon. Chamfer diyorum. Buradan da Mesh Smooth uygulayacağım. Gördüğünüz gibi klozetim biraz yumuşadı. Şu şekilde. Bu da bize yeterli. Klozetimizi yaptıktan sonra buna iki tane de cam mekan yapacağız. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Ee, bunu yaparken tabi ben şeyi kullanacağım. Sürgülü kapıyı kullanacağım. Siding komutuyla.
Buradan duvara şu şekilde sıfır olması gerekiyor. Evet, perspektif ekranından da ayarlayalım bunu. Pardon, biz bunu yanlış yapmışız. Buradan bir tane şu şekilde ve şu yükseklikte olması yeterli. Hatta yüksekliği biraz fazla gibi de. Bunu ayarlayacağız. Biraz daha bu tarafa aldığım zaman bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bunun bir tane de kopyasını diğer tarafa alacağım. Shift tuşuna basılı tutarak doksan derece bir tane kopyasını oluşturuyorum. Bu kopyasını da bu tarafa alıyorum. Biraz bu uzun bu taraftan. Evet, şu şekilde ayarlamamız yeterli olacak. Bunu bu şekilde ters koymuşuz. Şu şekilde ayarlayabiliriz. Diğerini de bu şekilde açılacak. Yalnız bunun ikisinin boyu aynı eşitlikte olacak. Bunu da karşıdan görünüm penceresinden bu şekilde ayarlayabiliriz. Duşakabinimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Eğer ki isterseniz e, buradaki ovali kaybetmek için bu şekilde bir duşakabin modellemesi yapabiliriz. Diğer oval şekilde duşakabin modellemek isterseniz line komutu ile yapıp e, vertexleri chamfer komutu ile de yumuşatacaksınız. E, duşakabinimizin burada bir tane gideri olması gerekiyor normalde ama onu da yapalım. Standart benim bir tane silindir çiziyorum. Köşede bir tane gider olacak. Süzgeç. Şu şekilde ayarlayalım.
Perspektif ekranımızdan şu şekilde bakayım. Evet. Bunu seçiyorum. Bir tane de Blue Line Pick operatör, burayı siliyorum. Buraya bir tane parlak e, ne yapalım? Süzgeç yapalım aynı yine de. Ya da bu süzgeç yapmama gerek yok. Geri alayım. Çok şey yapmışız. Aşağıya bırakmışız. Bunu line komutuyla tekrardan. Buraya siz bir tane süzgeç ayarlayın arkadaşlar. Kafanıza göre bir tane süzgeç ayarlayın. Aslında yapmayacaktım da. Yine de göstermek istemiş oldum. Evet. Diğer nesnelerimizi alalım sahnemize. Buradan baktığımız zaman kapımızdan gayet güzel bir duşakabinimiz oldu. Biraz büyük gibi ama bunun üçünü de seçip duvarı da seçmişiz. Şu şekilde daraltabiliriz. Evet. Duvarımıza bunu yanaştıralım. Buradan duvarımıza sıfır yapıp bu taraftan da duvarımıza biraz sıfırlayacağız. Bu şekilde bu duvarımızı halledelim. Evet arkadaşlar, duşakabinimiz hazır. Ee, duşakabinimizin kaplamada kolaylık olsun diye şimdiden ayarlayalım. Bunu Editable Poly moduna çevirip element modundan buradaki iki cismini seçiyorum. Detach komutu ile de ayırıyorum. Aynı işlemi diğerine uygulayacağız. Detach komutuyla bunu da ayırıyorum. Aynı camda da yapacağız aslında. Onu da yapalım şimdi de. Evet arkadaşlar. Duşakabin modellememiz bu kadar. İç aparatlarını modellemeyeceğim. Onu siz hazır modelde kullanabilirsiniz ya da kendinize modelleyebilirsiniz. Diğer dersimizde de banyo dolabımızı modelleyeceğiz arkadaşlar. Ve klozetimizi modelleyeceğiz. Kolay gelsin.